Aman olmaz. Anne.
Efendim.
Olmaz.
Neden?
Çünkü o yüzü görünmez ki. Şöyle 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 yapardı bak. Yüzü görünmez ki. Sadece yüzü görünmez. 1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi annemle oyun oynuyoruz.
Ne oynayacağız?
Hamur.
Hadi getir oynayalım.
Hamurlar burada. Şimdi ben şimdi var aldım.
Tamam, koy onu.
Sen hangi renk istiyorsun?
Hepsini koy, karar verelim hadi.
Hepsi burada.
Tamam.
Karıştıralım mı?
Tamam, hadi koy.
Ana karıştırayım mı?
Tamam, karıştır hadi.
Şakacıktan mı karıştırayım?
Hı hı.
Nasıl karıştıracağım?
Hayır anneciğim, koy hepsini tepsiye.
Russell, duyuyor musun?
Uy. Arkadaşlar elimi şey yaptım.
Neden açıyorsun ki?
Çünkü yuvarlayacağım. Hepsi yeki yeki yapmak istiyorum.
Ama hepsini karıştırmayacağız bebeğim.
Nasıl karıştırmayacağım ben anne.
Ha, sen şaka yapıyorsun.
Ha? Burada şu kapak. Ama gidiyor ki. Arkadaşlar.
Dışarı çıkmıştım.
Evet, uyku tutmadı. <clears throat> Ya sen?
İyi uyudum.
Öyle mi? Tamam. Yumurta, çırpılmış ve az pişmiş. Sevdiğin gibi.
Teşekkür ederim.
İngiltere'ye ineceğim.
Arkadaşlar kapaklar birleştiriliyor.
Birkaç şey almam lazım. Sana da telefon alırım.
Çünkü
Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
burada 5 tane bak.
Yok.
Emin misin?
Bak kapaklar. Burada şimdi buraya koyuyoruz kapakları.
Beni merak etme. Gerçekten. Canım evi biraz gezmek istiyor. Belki hafızayı canlandıracak bir şeyler.
Sarı bulaşmış.
Hı, tamam.
Arkadaşlar sarı bulaşmış.
Ama kendini yorma.
Bakın.
Yormam.
Portakal suyu?
Ben gördüm arkadaşlar.
Taze sıkılmış mı? Bildim değil mi?
<laughs> İşte oluyor. Gördün mü? Sana hepsi geri dönecek demiştim.
Arkadaşlar şimdi ben tutayım anne.
Hayır anneciğim, ben çekiyorum. Hadi sen yap.
Anne, anne şunu çıkartamıyorum.
Sence bölgede kaç beyaz pikap
Sen çıkartıyor.
Tamam, ben yardım edeyim sana, dur.
kamyonet vardır?
Dur.
Bilemedim.
Gerekenden daha çok.
Bana kalemi elinde.
Hayır anneciğim.
Önde beni bekleyen kimse var mı?
Bu çıkmıyor ki.
Randevun mu var? Aslında sanırım beni bekliyor.
Koyun aşağıda ben bana veren.
Hayır, beni çekmiyorsun Yağmur Ecem.
Merhaba, Russell'ı aradınız. Şu anda telefona bakamıyorum.
Evet. Şunda. Çünkü ben karıştıracağım.
Hayır, birbirine karıştırmıyoruz.
Şaka yapıyorum anne. Bir,
Karıştıracaksın, sonra ağlayacaksın.
iki, üç. Abi nerede?
Charlie, bana bir iyilik yap. Bu numaranın yerini bul.
Bir,
Ben çıkıyorum.
iki, üç, dört, beş, altı, 25, 25.
Veri tabanında Russell Williams'ın adına bir arama yaptım ama bir şey çıkmadı. Rica etsem size bıraktığı iletişim bilgilerini verebilir misiniz?
Buna 30, 5, 6, 7, 8 bu.
Tamam, işte bize verdiği adres.
Ha, teşekkür ederim.
Aslında bir iyilik yapar mısınız? Konuştuğunuzda söyleyin, beni arayıp kontrol muayenesi için randevu alsın.
Arkadaşlar şunu açar mısınız?
Ne zaman arasam sesli
Şuna.
<laughs> Ya.
mesaja bağlanıyor.
Yorumlara yazın bize.
Söylerim.
Al.
Bir sorum olacak.
Al al Ecem al.
Bayan Williams hiç beyaz bir kamyonetten bahsetti mi?
Çıkartamamışım. Dur ben çıkart.
Hayır, hatırlamıyorum.
Yeşil bu.
Neden?
Yeşil bezenmiş.
Sadece merak ettim. Yardımınız için teşekkürler.
Arkadaşlar.
Önemli değil.
Ay karıştırdı. 1, 2, 3. Niye arkadaşlar?